Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün 20 Haziran 2023 günlerden Salı. Bütün arkadaşlarıma yeni günde ailesiyle, sevdikleriyle birlikte sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Umarım şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir salı günü olur sevgili yarışseverler. Arkadaşlar dün akşam yarışlarını veremedim. Bugün de dünden altılı analizlerimi paylaşamadım. Sebebi ise dün hastanedeydim. Hatta bugün de hastanedeyim. Hatta yarın da hastanedeyim arkadaşlar. Biliyorsunuz KOAH problemim var ve bunun için araştırma yapılıyor. Tomografi istediler. Yine kan tahlilleri, yok üfleme testi. Yani bayağı kapsamlı bir araştırma yapıyorlar. Esasında akciğerlerimin kenarında sertleşme varmış arkadaşlar, onu araştırıyorlar. Hatta bunu çözemezsek dediler, biyopsi yapmamız gerekiyor dediler. Daha önce bronkoskopi yapmışlardı. Burada kanser bulgusuna rastlanmamıştı arkadaşlar. Yani kanser olmadığını biliyoruz ama bu sertleşmenin sebebi araştırılıyor. Neden böyle bir sertleşme olmuş? O araştırılıyor. Biyopsi istediler. Ben biyopsi yaptırmak istemiyorum arkadaşlar. Eğer durum o seviyeye gelirse ben biyopsi yaptırmayacağım arkadaşlar. Gittiği yere kadar gider. Çünkü biyopsi biraz riskli arkadaşlar. Biyopsi sırttan iğneyle parça alıyorlar. Yani ufak bir parça alıyorlar. Bunun da riski var. Bunun riski de ciğerin hava kaçırması, yani ciğerlerin sönmesi riski var. Yine ciğerde kanamanın durmama riski var. Hatta bir yakınımın, bir arkadaşımın hanımının başına geldi. Biyopsi esnasında ciğerleri sönmüştü arkadaşlar. Şimdi kollarından tutularak sofraya getiriliyor. Yine kollarından tutularak tuvalete götürülüyor. O seviyeye gelmişti. Yani biyopsinin de riskleri var aslında. Onun için de pek biyopsi de düşünmüyorum arkadaşlar. Yani büyük de konuşmamak lazım. Ama şu andaki durum içinde biyopsi düşünmüyorum. Artık hastalığın ilerlemesini durdurabilmek için çalışma yapıldığını söyledi doktor ama arkadaşlar şu şekilde iyiyim. Sağlık durumum her ne kadar nefesim zor alıp versem de genel olarak iyi görünüyor şu anda. Ve ben Ankara 2. altılı ganyan analizlerimi vereceğim arkadaşlar. 2. altılı ganyan analizlerimle birlikte olacağım. Daha sonra da Kocaeli at yarışları analizimi vereceğim. Saat 2.30'da doktor randevum var. Onun için de acele ediyorum arkadaşlar. Bir an önce Analizlerimi verip gitmek istiyorum. Ve Ankara 2. altılı ganyan analizime geçiyorum. Ankara'da 10 koşuluk bir program mevcut. Altılı ganyan programı 5. koşusuyla 2 yaşlı İngiliz safkanlarının 1200 mesafe çim pistte koşulacak dişlere mahsus şartlı bir yarışıyla start alacak. Burada öncelikli şansım idman pistimde beğenimi kazanan Barnato'nun torunu 5 numaralı Giz aksiyonlarında çok beğendim. Bu safkanı Ayhan Kurşun idaresinde öncelikli şanslı isim olarak öneriyorum. Yine 7 numaralı Nicobar beğenimi kazanan safkan oldu. Bugün Akın Sözen idaresinde ikinci şansı da bu safkana vereceğim. 2 numaralı Cansın Hatun, 3 numaralı Exited Girl ve 4 numaralı Freak isimli safkanlar altılı ganyanın ilk ayağında sırasıyla tuttuğum safkanlardır. Altılı ganyan ikinci ayağı. 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 2200 mesafe çim pistte koşulacak dişlere mahsus handikap 15 yarışında 6 numaralı White Butterfly bugün ilk şans vereceğim isim olacak. Yine 7 numaralı Hermon Honey, 1 numaralı Pepper Queen, evet Pepper Queen, 3 numaralı Estimate ve 5 numaralı Amelia. Arkadaşlar bu koşuya sürpriz safkan arıyorsanız, fazla yeriniz varsa 9 numaralı Golden Key'de özellikle son yarışında dış kulvardan dördüncüler girişte dikkatimi çekti. Bu yarış nasıl koşar bilemiyorum. Kilo siklet avantajı da var. Bu safkanı da koşunun sürpriz ismi olarak öneriyorum. Ve Altılı Ganyan'ın 3. ayağı 3 yaşlı Arap safkanlarının 1400 mesafe çim pistte koşulacak kısa vade 7 yarışında 1 numaralı Kaşmir Tay son yarışı grup koştu. Grup 2 idi sanırım. Gerçekten çok etkili, çok güzel bir üçüncülük elde etti. Birinci gelen rakibe karşı kimsenin yapabileceği bir şey yoktu arkadaşlar. Gerçekten çok çok iyi bir safkan. Çok güzel işler yapabilecek bir safkan. O yarışta hüküm diyorum arkadaşlar. O gün Gökhan Kocakaya idaresinde adeta devleşti. Çok güzel koştu. Ama Kaşmir Tay'da, 1 numaralı Kaşmir Tay'da o yarışta gerçekten çok etkiliydi. İlk şansı bu safkana vereceğim. Yine 8 numaralı Perde Kız. Kapalı kutu bu gruba ilk defa çıkıyor ama etkili yarışlar yaptı. Özellikle Akın Söz'ün idaresinde çıktığı yarışta yine çok beğenimi kazanmıştı. Bu safkana da dikkat diyorum. Yine 3 numaralı Doğan Kardeşler kapalı kutu bir safkan. İlk yarışını çimde koştu. Pist yumuşaktı. Bugün bakalım ne yapacak? Yine 2 numaralı Altın Ender, Altını çiziyorum. Geniş oynuyorsak, büyük oynuyorsak beğenimi kazanan bir safkan oldu. Özellikle idman pistinde çok beğendim arkadaşlar. 5 numaralı Kaya Fatih'te yine bu gruba ayak uydurabilir mi bilmiyorum ama çok büyük oynayan arkadaşlarım 5 numaralı Kaya Fatih'i de altılılarına yazabilir. Ve altılı Ganyan'ın 4. ayağı 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 2100 mesafe kum piste koşulacak handikap 22 yarışı. Bence bu gruptan çok üstün bir safkan. Bence artık kısa vade ve grup koşulara kadar koşabilecek bir isim olarak gördüğüm 5 numaralı Kumbey. Yani grup 3, açık 3, kısa vade 7, kısa vade 8 koşularda başarılı olabileceğini düşündüğüm bir isim. 5 numaralı Kumbey son yarışını çok rahat kazandı. Ben bugün Özcan Yıldırım idaresinde Karaüzüm'ün tayı 5 numaralı Kumbey'in bu grubu rahat geçmesini bekliyorum ve günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve Altılı Ganyan'ın 5. ayağı 4 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 2200 mesafe çim piste koşulacak dişlere mahsus handikap 16 yarışında 7 numaralı Mor Salkım zamanı geldi. Özellikle son güzel yarışından sonra burada yine etkili olacağını düşünüyorum Grey Storm temsilcisinin. Bugün ilk şansı bu safkana vereceğim. Yine 6 numaralı Sol Nasciente. Aslında pist ağır olsaydı 5 numaralı Saadet Sultan'ı ben yine birinci at verecektim. Yine tek verecektim. Tek vermeyi düşünüyordum arkadaşlar. Ama 7, 6 ve 5 şeklinde bu koşuyu düşünüyorum. Yine altını çizerek bir safkanda sürpriz isim de size 1 numaralı Daniel Daughter. Özellikle Kuruçim'de etkili yarışları olabilen bir isim. Son Kuruçim yarışını kazanmıştı. Bugün Aziz Akdemir idaresinde 1 numaralı Daniel Daughter'ı da koşunun bomba ismi olarak geniş oynayan arkadaşlarıma öneriyorum. Ve programın kapanış koşusuna geçiyorum. Kapanış koşusuna geçmeden önce yine kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum sevgili yarışseverler. Biliyorsunuz tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuzda tahminlerimi sıralı ve şablon şeklinde paylaşıyorum. Yine küçük altılı analizi veriyorum. Grubumuzun aylığı 200 lira sevgili yarışseverler. 3 aylık katılımda grubumuz 400 lira. Yani 3 aylık katılımda grubumuzun aylığı 130 liraya geliyor. Yine 6 aylık katılımda da Grubumuz 600 lira. Yani aylığımız 100 liraya geliyor. Grubumuza dahil olmak isteyen yarışsever arkadaşlarım 0532 601 54 86 numaralı telefondan bana ulaşabilirler diyerek altılı ganyanın son ayağı kapanış koşusuna geçiyorum. İki yaşlı İngiliz safkanlarının 1200 mesafe çim pistte koşulacak dişilere mahsus şartlı bir yarışı. Yine ilk defa koşan safkanların birincilik mücadelesi olacak sevgili yarışseverler. Arkadaşlar burada esasında yine küçük oynayan arkadaşlarıma banko olarak yazılması gereken, yazabileceklerini düşündüğüm bir safkan var. Tabi ilk defa koşuyorlar, yokluk olabilir, safkan savrulabilir. Bu tür şeyler ilk defa koşan safkanlar içinde değil, grup yarışlarda bile oluyor sevgili yarışseverler. O yüzden çok da garantisi yok tabii ki ama özellikle idman pistinde orta kulvarda 3 safkan çalışıyordu. Rahatlığı ile dikkat çeken ve bugün Vedat Abiş idaresinde piste çıkacak Helmet'in tayı 1 numaralı B Esther's Dream isimli safkanı çok beğendim. Bugün yine küçük oyuncular bu safkanı riske edebilir. Banko olarak yazabilir. Yine rakip arayan arkadaşlarıma da yine beğenimi kazanan 5 numaralı Distruba ve 6 numaralı Flying Spice isimli safkanlar beğenim kazanan isimler oldu. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Videolarıma beğeni atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bunu emeklerimin karşılığında siz yarışsever dostlarımdan rica ediyorum. Hepinize sağlık, hepinize mutluluk, hepinize huzur temenni ederim. Umarım şansımızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir gün olur. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın sevgili yarışseverler.